Tanju.
Kaleden sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın otuz dört dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe on ikide.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli, çok değerlidir. Bakalım o zaman neler olacak?
Evet, iyi akşamlar. İstanbul'dan herkese hayırlı akşamlar. Ee, Tanju Çolak T V'ye, gündemin kralına hoş geldiniz. Günün maçı Çekya bir, Türkiye iki. Milli takımımız bugün iki bir kazandı. Evet, e, Tanju Çolak'la Kral'la birlikteyiz. Evet Kral, iyi akşamlar. Euro iki bin yirmi dört'e Gürcistan galibiyetiyle başladık. Portekiz yenilgisiyle üzüldük. Ay Yıldızlar Avrupa Futbol Şampiyonası F grubundaki son maçında Çekya ile kozlarını paylaştı. Ancak ilk yarıda istediğimiz pozisyonları yakalayamadık. yirminci dakikada on kişi kalan Çekya önünde beklediğimiz oyunu ilk yarıda bulamadık. Buyur Kral, top sende, söz sende. E, lütfen e, on beş dakika yapıp hemen konuşup çıkacağız. E, olan mesajları, yazılanları söyleyeceğiz. Buyur Kral.
Evet, evet, evet. İyi akşamlar. Ee, e, zor da olsa bu akşam e, Çekya'yı yendik. Evet, Kızılcık şerbeti içtik mi? İçtik. Zorlandık mı? Zorlandık. E, rakip on kişi, bu zorlanmanın anlamını, manasını çözemedim futbolcu adına, adına diyorum Yücel. Yani evet kazandık. Kazanmak güzel. Hele son dakikada kazanmak çok daha güzel. Çok daha mutlu ediyor. Seni uçuruyor. Ama oraya dakikaya kadar gelene kadar e, birçok hatalar var. Ben bunları bugün konuşmak istemiyorum ama e, Montella'ya şunu söylemek istiyorum. dört altı sıfır oynayacağına ya dört beş bir oyna ya. Montella hocam. Santrforsuz oynamak güzel mi? Yeni modan bu mu? Yeni buluşum bu mu hocam? Yapma hocam. Bak Cenk'i oyuna aldın.
Evet.
En doğrusunu yaptın. Yapmasan bu gol olur muydu? Olmazdı.
Mümkün değil.
Çünkü son Yücel son altı dakikada özellikle Çekya beş kişiyle altı kişiyle bizim bölgemizde geri gitmemek kaydıyla, geri dönmemek kaydıyla bir birken bile gol atmanın peşinde, kazanmanın peşindeydi. Yakalandı.
Yakalanınca da santrforumuz olduğu için güzel bir pas ve o golü anlatmak istiyorum. Bu Cenk o golü atarken bir kere topu ayağına aldığı an ben dedim ki hiç bakmadan adama tokat, yani topa bir tokat vuracak. Bir daha vuracak. İkincisi de hiç kaleye bakmadan, çünkü açısının nerede olduğunu o kadar iyi biliyor ki ayağın iç üstüyle istediği yere ve çok süratlice vurdu ve gol oldu. Ne oldu? Kaleci uçamadı bile. Uçsa bile alma şansı yok.
Kral.
Top kale fileleriyle buluştu. Kaleci bir baktık daha yeni uçuyor. İşte santrfor farkı bu. Tecrübe farkı bu.
Kral.
Kalite farkı bu.
Kral.
Evet.
Cenk ilk kez süre aldı bu turnuvada ve o kısa sürede gol yaptı. E, dediğine aynı şekilde katılıyorum. Tabii e, verdiğimiz pozisyonlar var. E, rakibin attığı gol var e, on kişi kaldığında.
Çok.
E, golde de herhangi bir şey yoktu. Ben e, baktım. Duran toptan yedik. Uzun taştan. E, senle de daha önce konuştuk. Çekya'nın uzun boylu oyuncuları var. on kişi kalmasalardı bu maç çok da zor geçecek gibi gözüktü bence. Çünkü ikinci yarıya evet iyi başladık. Barış'ın bir kafası vardı. Ardından Hakan Çalhanoğlu'nun kaptanın golü geldi. E, nasıl buldun? E, bundan sonraki e, süreçte rakibimiz Avusturya. Leipzig biletini cebine, cebimize koyduk. Hakan, Kaptan Hakan Çalhanoğlu cezalı duruma düştü. E, bunu da sorayım e, Kral. Nasıl geçer? Nasıl olur? İlk on altıya girdik şu anda. Evet.
Güzel. Şimdi maça baktığımız zaman iyi başlamadık. Sert oynamadık. Ee, rakibin tek bir şey yaptığı var. Hava topunu kullanmaya devam ettiler. doksan dakika boyunca ve hava üst topundaki üstünlüğü de sağladılar Yücel. Her havaya çıkışta e, Çekya'nın futbolcuları topu aşırttı, indirdi.
Kesinlikle.
Nitekim attıkları golde de taçtan gelen topu kafayla aşırtıyor. Kaleci Mert topu tam yakalayamıyor. Ama bu golde bir şey var mı? Asla yok. Gol var mı? Asla yok. Çok net bir gol. Kimin hatası var? Mert'in hatası var. Mert bunu tutacaksın, inene kadar da bırakmayacaksın. Veya onun önüne geçeceksin.
Kral sonrasında da defansın ama.
Tabii Yücel orada e, orada az adamla yakalandık Yücel.
Sonrasında da defansın.
Yanlış burada. Yani beş altı tane Çekyalı oyuncu var. Bizden üç tane oyuncu var. Bir de kaleci dört. Ya orada Yücel artık öndesin bir sıfır sen. Bu skoru koruman lazım. Bir de rakip on kişi Yücel. E zaten ikinci yarı maç başladığı zaman e, Çekya'nın e, yapacağı bir şey yok. Bir sağdan geldik, bir soldan geldik, ortadan geldik. Ama niye gol atamadık? Niye gol yapamadık? E, santrforsuz oynuyoruz.
Ya Almanya iki şampiyonada santrforsuz oynadı. Evine ilk turda, ikinci turda döndü Almanya'ya. Bunun örnekleri çok güzel. Santrforsuz oynamak
Çok doğru.
çok rezillik.
Kral, bu işin
Futbol adına çirkin, futbol adına yanlış. Evet.
bu, ya bir de tabii e, kadro mühendisliğine geldiğimizde e, biliyorsun bir de e, Portekiz takımı bugün Gürcistan'a iki sıfır yenildi. Bu da e, büyük bir mucize mi değildi. Sen de sordun bana. En az yedi tane oyuncusunu e, Portekiz sahaya sürmemişti bizim maçtaki e, kadrodan. E, Ronaldo'yu gördüm, kaleciyi gördüm. E, belki bir tane, iki tane. E, o da enteresan bir durum oldu. iki sıfır. E, bizim milli takımın kadrosu e, yine e, eski haline dönmüş. Daha kaliteli bir hal almış. Bunu neye bağlıyorsun kral? Bu kadar geri dönüşü, e, Montella'nın R yapışını neye bağlıyorsun?
Yücel, e, inanılmaz e, e, söylemler var. İnanılmaz e, bilgi e, şeyi var. E, sorunu var.
Kirliliği.
E, birlik, evet, bilgi kirliliği var. E, birçok şey söylenebilir. Gerçekten Portekiz'e karşı oynanan maçtaki kadroyla bugünkü kadro arasında dağlar kadar fark var. Hakan çok bir şey yaptı mı? Hayır. Ama gol atsın bana yeter kardeşim. Evet. Golü attı ama oyunda yoktu. Her zaman bu golü atamazsın. Rakip on kişi kalmış. Bunu da düşünmek lazım. Şimdi baktığımız zaman, baktığımız zaman Yücel, e, futbol kolay bir şey değil.
Doğru.
Hele de yirminci dakikada kırmızı kart görüyorsun. on kişiyle yetmiş dakika, yetmiş beş dakika mücadele etmek. Her baba yiğitin harcı değil. Bu fizik kondisyon işi. Baktığımız zaman e, futbol oynanan maça, oynanan maça futbolcuların, özellikle Çekyalı futbolcuların hakikaten çok çok sert oynadıklarını görüyorum. Bütün futbolcular yerde çok, evet, atletik yapıları çok iyi, çok iyi durumda ama bizim futbolcular hep yerde olmasına rağmen kızım Almanya, şey, Amerika'dan yazmış.
Atletik yapıları çok iyi kral, evet.
Baba gol faul değil mi? Değil kızım diyorum. Niye baba? Sıkıştırdılar diyor. Hayır dedim, futbolunda, futbolda sıkıştırma var. Senin Mert'in topu yakaladığı zaman düşürmeyecek. Hiç e, olduğu yerden çıkan bir Çekyalı var. Kafa vurmaya çalışıyor. Üstünden Mert topu alıyor ama inerken topu bırakıyor. Demek ki topa top tamamıyla sahip olmamış. Güzel. Bugün gerçekten biz kazanırken e, hakikaten e, şey kazanmadık. Kolay kazanmadık. Resmen kızılcık şerbeti içtik. Ama olsun.
Kan, kan kustuk, kızılcık şerbeti içtik, evet.
Sorun değil. Şerbeti içtik. Evet. Yani bunu yaşattılar mı bize? Evet, yaşattılar. Olsun. Yapacak bir şey yok. Kazandık. Kazanmak güzel. Kazanırken eğlenmek güzel. Mutlu olmak güzel. E, bunları Türk milli takımı hak ediyor ama doğru kadro yaptığın zaman, doğru işler yaptığın zaman biz alkışlayacağız. Gerekeni söyleyeceğiz. Bak dört altı sıfırdan dört beş bire çıktın. Aldın oyuna e, tecrübeli futbolcumuzu ne oldu? Cenk bence e, az e, dakika yer almasına rağmen, oyunda olmasına rağmen attığı muhteşem bir gol skoru iki bire getirdi. Ne yaptı? Türkiye'deki, dünyadaki, Avrupa'daki, bu dünyanın üzerindeki tüm e, Türkler ve bizi destekleyenler, dünyadaki herkes o son dakikada gelen golle çok mutlu oldular. Çok sevindiler. En azından milli takım bunu yaşattığı için ben e, teşekkür ediyorum Yücel. Yani e, çünkü bugün Türk e, dünyada Türklere verilen değer ortada.
Kral.
İşte bunları böyle yenerek, ezerek, kazanarak yaptığımız zaman sokağa dökülürüz, kucaklaşırız, bir oluruz, güç oluruz, e, mutluluğa devam ederiz Yücel. Ben öyle görüyorum.
Kral.
Evet.
Ee, Kral gerçekten e, önemli bir gece. İlk on altıya kaldık ama e, tekrar senin söylediğin gibi zorlandık. Tabii e, şu da çok önemli. E, karşımızda bir Avusturya olacak. E, son hazırlık maçında e, gerçekten e, farklı bir galibiyet aldılar. E, bu turnuvada bence daha farklı olabilir. E, ne dersin? Avusturya maçı, maçı nasıl geçer? E, tabii Montella'nın kadroyla ilgili e, değişiklik yapmazsa, dört tane beş tane oyuncuyu yine değiştirmezse e, diye düşünüyorum. Sen ne dersin? E, Avusturya maçı ile ilgili de birkaç kelam edersen, yani bizi nasıl bir e, ilk maç bekliyor? Avusturya önünde neler yapabiliriz? Onu da söylersen, düşüncelerini söylersen yavaş yavaş ardından mesajları okuyoruz ve kapatırız.
Yücel. Tamam. Yücel, Avusturya e, Polonya'yı, e, Avusturya e, Fransa'ya yenildi sadece ama yine de altı puanla e, birinci olarak gruptan çıktı. Şimdi Avusturya çok güçlü, çok takımı atletik, e, iyi işler yapan, çok iyi golcüleri olan bir takım.
Gerçekten evet.
Kolay bir maç yok. Kolay bir maç yok. Şimdi Fransa'nın olduğu yerde, Hollanda'nın olduğu yerde Avusturya e, D grubunda birincilikle çıkıyor Yücel. Biz biz E grubunda şey yok biz e, F grubundayız Yücel.
F, F.
F grubundayız. Evet, Portekiz'in e, altı puanı var. Artı iki avant, avarajı var. Türkiye'nin altı puanı var. Gürcistan'ın dört puanı var. Çekya bir puanla e, ilk on altıya giremedi. Saf dışı kaldı. E şimdi bakıyorsun, oynadığı maça bakıyorsun. Kendi takımının, milli takımının. E, rakibe Avusturya, ona bakıyoruz. Arada biraz fark var Yücel. Hiç kolay değil. Ha, kazanırsak çok mutlu oluruz. Çok mutlu oluruz. Ee, bana göre beraberlik ve penaltılara gidilirse o zaman kazanma şansımız yüksek ama Avusturya'nın fiziki gücü, e, oyun kalitesi, oyun temposu, futbol aklı bizden daha iyi bir durumda diye söylüyorum. Kimse bana serzenişte bulunmasın. Ben ortadan konuşan, e, evet e, milli takımı çok tutarım.
E, bu armayı, bu milli formayı çok giydim. otuz iki defa giydim. E, ondan çok gurur duydum o formayı taşıdığım için. Ama e, zorluk, kolaylık açısından baktığımız zaman da <clears throat> kimseye hayaller yaşatmamamız lazım. Doğruları söylememiz lazım Yücel. Zor maç. E, gol atıp üstüne yatarsak o da olabilir. E işte burada Montella'nın çıkaracağı takım önemli. Hakan e, Çalhanoğlu takım kaptanı e, e, sarı kartı var.
Kadro. E, Hakan yok. Cezalı.
E, şimdi evet cezalı duruma düştü. E, sakatlarımız olabilir. Niye? E, maç sıcaklığında anlamamış olabilirler. Dizler e, yan tarafa vurulduğu zaman baldıra filan inanın e, Yücel biliyorsun sertleşir, ağrıdan koşamazsın bile. Yani öyle iki üç tane oyuncumuz çıkacaktır. Ben öyle gözlemliyorum ama bakalım Montella nasıl bir kadroyla çıkacak? E tabi ilk on altıya kalındığı için de e, çok gururlanacaktır. Ama bence bu takımın ölüsü zaten Montella olmasa bile ilk on altıya kalırdı. Hiç de zorlanmazdı. Doğru bir kadroyla, doğru bir, doğru bir yapılanmayla e, Avrupa'ya geleceğin belli. E, ve sen son iki aydır e, takımda oynayacak, hangi yerde oynayacak futbolcuların e, daha şeyini bile çözememişsin. Hiçbir zaman aynı takımla hazırlık maçlarına çıkmadan buraya geliyorsun. E, kadro her maçta değişiyor. Kadro planlaması yok. Sen hazır değilsin. E, çok normal. Ama böyle bir grupta iki galibiyetim var, bir mağlubiyetim var. E, çok normal. Portekiz şimdi diyecekler ki tarihe geçti Yücel Gürcistan. Niye geçti? Portekiz'i yendiği için. So- söylemezler, bilmezler. O yoktu, bu yoktu, beş kişi yoktu, altı kişi yoktu. Hiç ilgilendirmiyor. Bizim üç bir yendiğimiz Gürcistan bu akşam Portekiz'i iki sıfır yeniyor. Ve ilk defa tarihinde on altıya kalıyor. Gürcistan'ı da kutlayalım. Onlar da e, seviyoruz. Ülkedeki vatandaşlarını da seviyoruz. Bizlerle hep birlikte oldular. Omuz omuza verdiler. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet.
Ama yine söylüyorum.
Kral mesajlar var.
İşimiz zor, işimiz zor. Allah yardımcımız olsun. Ee, ne gün bilemiyorum e, tarihi. E, o tarihte yine biz e, burada olacağız. E, bizi izlemeye devam etsinler. Evet, dinliyorum.
Evet kral e, mesajlar var. Ferit Bay selam kral, iyi yayınlar.
Selamlar almıyorum.
Rakip on kişi kolayı zor yaptık. Hasan Çetin iyi yayınlar Yücelim Kral'a selamlar. Rıdvan Özkan iyi akşamlar Kral ve Yücel Hocam Bursa'dan saygılar. E, Rıdvan'a da selamlar. Nail Koçer iyi yayınlar, iyi geceler. Bir üst tura geçmek haricinde rezil bir futbol. Her atı dökülen bir takım. Avusturya maçında Allah yardımcımız ol- olsun demiş Nail abi. E, teşekkürler güzel yorum için. Çakır Batçı hayırlı geceler. Samsun'un iki güzel insanları. Yücel Hocam Kral'a sorar mısınız? Hakan Çalhanoğlu nasıl buldu? Bana sorsalar ben Cenk Tosun derim saygılarımla. Evet Kral nasıl buldun?
Bu kadar mı? Selamlar.
Hayır hayır var, devamı var. Tamam, e, şimdi mi söyleyeceksin sonra mı? Hakan Çalhanoğlu'nu nasıl buldun diyor Çakırbatçı.
Güzel Hakan Çalhanoğlu'nu beğenmediğimi, e, yani evet Inter'de çok iyi işler yaptığını biliyoruz. İyi, güzel şeylere imza attığını biliyoruz ama Türk milli takımda bunların dörtte birini göremiyoruz. Çok daha farklı güzel şeyler bekliyoruz ama kendisi çok top çaldığını, çok iyi oynadığını söylüyor. Kabulüm değildir bir futbol adamı olarak e, kabul etmiyorum. Çok daha güzel şeyler yapabileceğini düşünüyorum Hakan Çalhanoğlu'nun.
Kesinlikle. Ee, Harun Temel selamlar. Ersan Ağababa selam abiler, iyi oynadık ama Tanju abi senin gibi golcü eksikti demiş Ersan. Selamlar Ersan kardeşim. Onur Keskin, Tanju abi, Tanju abi aynen santraforsuz oynanmaz, çok haklısın demiş Onur. Onur'a çok selam Almanya'ya yine. Çakırbaşçı, Çekya'nın golü faul değil mi Yücel Hocam? Zaten Tanju Hocam açıkladı. Faul yok. Herhangi bir şekilde e, hiçbir e, faule yer yoktu. E, duran toptan gol yedik. Necati Son, Sönmez Türk, hayatımda ilk kez santraforsuz takım gördün. Milli takımda eski Tanju Çolak, e, Hakan Şükür, Hami Bora, Feyza bunlar gol koklarlardı. Cenk de ağam şahım değil demiş. Bahri Özker bu galibiyet basına yazar. Kiminle nasıl oynanır Montella'ya ve arkasındakileri öğrettiler. Ee, Ersan Ağababa, Mert'in yedi gol artistliğinden dolayı bugün garipti Mert. Kenan Koldere, Altın Top ve Büyük Ekşi'nin şovunu izleriz birazdan. Yücel Hocam Portekiz'in karşısında bu kadroyla başlasaydı en azından bir puanla ayrılırdık. Benim fikrim böyle demiş. Hikmet Türe selam. Cenk Tosun girdi işi bitirdi. Kalite golcü geç aldı. Rakip fizik olarak bizden iyiydi. Tebrikler Türkiye. Şükür Başkan, şükürüm selamlar sana. Saygılar abilerim, nasıl bir sistemle oynuyoruz çözemedim. Forvet oynatılan Barış kendine kendine top taşıyor. Dikine oynayan Barış ve Ferdi başka yok. Çok tuhaf. Ersan, Ersan Ağababa selam kral, hakemin bol kart vermesine ne diyorsun? E, bence hakemin kararları yerindeydi kral. Sence?
Ya, vallahi Yücel, bu Avrupa Şampiyonası'nda hakemler kolayına faul çalmadılar.
Evet.
Sertliğe e, prim verdiler. E, faul yine çalmadılar. Yani biz o kadar sert değildik. Rakibimiz çok sert oynadı. Normal on kişi kaldılar. Bir kırmızı kart daha e, e, Türkiye milli takımından alınmasını beklediler. Hep onun üzerine oynadılar ama e, o da yemedi. O tehlikeye gördük ve e, ona göre davranmaya devam ettik. O yüzden e, dediği doğru, evet.
Onur Hep Keskin, Yücel abi Avusturya çok koşan, çok savaşan bir takım. Ferdi, Barış, Kenan gibi oynamamız lazım. Çalhanoğlu, Çalhanoğlu evet gol attı ama oynadığı sürede sahada yok. Çok koşan, santraforlu bir takım kurmamız lazım değil mi, ne dersiniz? Ee, Onurcuğum benim fikrim de senin gibi. Ee, ama e, dediğim gibi e, Tanju Hocam da dedi. Hakan Inter'de müthiş işler yapıyor. Milli takımda ben altı numara oynuyorum dedi. Bugün altıdan öte on oynadı ve gol attı.
Şener Özgül, iyi yayınlar iki kral, Diyarbakır'dan sevgiler saygılar. Hasan Bildik selamlar demiş. Hasan Bey'e, Hasan abiye de selamlar İzmir'e. Yusuf İpoğlu selamlar. Yusuf abiye selamlar Bodrum'a.
Hem Yusuf'a hem Hasan'a selamlar.
Ramazan Demirel selamlar krallar.
Hem Yusuf'a hem Hasan'a selam.
Ramazan Demirel selamlar krallar. Çok şükür galip geldik ama saç baş olduk. İnşallah bundan sonrası için Montella kafayı kullanır. Avusturya bu sene çok iyi ama inşallah tur geçeriz. Ramazan da bizim Ramazan abi Avusturya. Hani geldi ya bize yazdılar kardeşimiz.
Ha, ha, ha.
Evet Ramazan'ım selamlar tekrar. Bafra'da Ramazan hala. Çok öpüyoruz. Kenan Koldere, size göre maçın adamı kim?
Selamlar.
Kral sana göre maçın adamı kim?
Bana göre Cenk Tosun.
Ben Barış'ı da beğendim kral.
Barış e, çok mücadele ediyor. Top, e, top da en azından gidince ona bir nefes alınabiliyor ama e, Barış da Cenk Tosun güzel skoru tayin etti. Mısır'da skoru tabelasını değiştirdi yani.
Evet.
E, az süre aldı ama bu süre içerisinde de e, olumlu bir iş yapıp golü attı. Güzel. Tabii senin kararın ayrı, benimki düşüncem ayrı.
Doğru kral. Tabii ki. Ya ben Cenk artı Barış diyorum. Turan Biçer, e, maçımız iki Temmuz'da oynayacağız. Adem Biber selamlar, iyi yayınlar. Yani e, Avusturya maçı iki Temmuz'da kral. E, Adem Biber selamlar, iyi yayınlar. Adem'im selamlar. Davut Öztürk, Avusturya karşısında şansımız nedir kral? Ayrıca nasıl bir düzende oynamak lazım sizce? Kral demin söyledi. Harun Temel, kral çok güzel özetledin, iyi akşamlar demiş. Asım Ayrancı, Arda rezaletti, katılıyor musunuz demiş.
Teşekkür ederim.
Arda için ne dersin kral?
Güzel. E, Arda bu. Yani Arda ile ilgili çok spekülasyonlar yapılıyor ama Arda'nın e, yani doksan dakika çıkartma şansı yok. Yani o e, fizik, e, o güç yok onda. Onu ben de hissediyorum. Ama top ayağına geldiği zaman iyi oynuyor. E, top kazanma, top çalma, bunu bekleyemez.
Bugün duran topların hepsini Arda kullandı kral.
Evet, e, yani e, en azından Montella bunu yaptırdı. E, e, yani iyi futbolcu, kaliteli futbolcu, geleceği var olan bir futbolcu. E, çok üzerine düşülüyor. İnşallah şımarmaz. İnşallah oyunundan e, farklı bir boyuta çıkmaz. Kolay bir şey değil. Bu kadar yükün altından kalkmak gerçekten kolay değil. E, basın da seviyor. Halk da sevmeye başladı. İnşallah karşılığını Arda Güler verir. Ne diyebilirim ki? Ben de e, bir abisi olarak e, bana bir şey görev düşüyorsa seve seve yanında olurum. Bundan şüphesi olmasın.
Adem Biber, Avusturya maçında Hakan yok.
Başarılar diliyorum.
Çakır Bahçı yüreğine sağlık kral, katılıyorum. Şenol Teke, Yücel abim, Tanju abim selam demiş. Selamlar. Ee, Yusuf İpoğlu çok güzel söyledin kral demiş. Ömer Yetkin hayırlı yayınlar kral ve Yücel hocam selamlar. Şener Özü senin gibi büyük golcü gelmedi Tanju hocam. Evet kral, sende de varsa lütfen onları alalım. Yavaş yavaş e, programı kapayacağız.
Güzel. Ee, bizi izleyenlere teşekkür ederiz. Ee, güzel bir yayın yaptık. Doğru bir yayın yaptık. Yine taraf olmadık ama bugün tarafız. Milli takımdan tarafız. Çünkü o milli formayı giymek hem sana nasip oldu hem bana nasip oldu. Ne mutlu ki biz o formayı giydik. Ee, o forma için mücadele ettik, ter döktük. Ee, orada bizi temsil eden, bizi temsil eden tüm arkadaşların alnlarından öpüyorum.
Ne mutlu, evet.
Ee, akıttıkları ter çok önemli. Güzel bir karşılaşma oldu ama e, on kişi kalmış takımı daha önce çözmemiz e, lazımdı. Eğer Cenk'i oyuna alsaydı e, daha evvel veya e, Beşiktaş'taki diğer e, Semih'i alsaydı e, skoru bulurduk. Farklı bir skorla da galip gelirdik. E, zora soktuk ama olsun. E, değdi. E, son dakikada gelen gol hepimizi ayağa kaldırdı. E, çığlıklar attırdı. E, aile oturanlar birbirine sarıldı. Mutlu oldu. E, bundan güzel bir adrenalin olduğunu düşünmüyorum. Bundan güzel bir e, görüntünün olduğunu düşünemiyorum. O doksan artı üçte gelen gol dünyadaki herkesi, bizi seven, Türkleri seven herkesi çok mutlu etti. Şu anda herkes bayram yapıyor. İnşallah Avusturya maçında da bu bayramın devamını diliyorum. Başarılar diliyorum.
İnşallah.
İyi dinlensinler. İyi dinlensinler. Montella'nın kulağını çekilmiş, kulağı çekilmiş. Doğru bir kadroyla çıkıldı ama santrforsuz çıkıldı bu sefer de. Bunun üzerine çok konuşma yapılacak biliyorum. Ee, nasıl bunu göremiyor anlamıyorum ama olsun, yavaş yavaş o bize alışacak. Biz ona alışacak mıyız bilmiyorum ama o bize alışsın diyorum. Çünkü biz yalan yanlış bir şey söylemiyoruz. Futbol aklımız güzel, e, kalitemiz güzel, taraf değiliz. O yüzden bu akşamı bırakalım. iki Temmuz'da e, milli takımımızı izleyelim.
Evet, destekleyelim Türkiye Avusturya karşısında.
E, destekleyelim, destekleyelim. Evet. En güzelini yaşatsınlar bize inşallah tekrar.
Evet, Tanju Çolak T V'de kalın.
Var mı? Selam.
Ben, benim yok kral.
Evet, Seher Hanım'a selam, gruba selam, herkese selam.
Lütfen abone olun.
Evet, Seher Hanım'a, ekibime, e, yukarıdaki tesislerdeki Ahmetlere, Sinanlara hepsine teşekkür ediyorum. Daha güzel işler yapacağız hep beraber. Öpüyoruz. İyi akşamlar. Sevgiyle kalın. Annemi öpüyorum. E, Aysu Muratlar, Ahmetler selamlar.
Anne evet. Kı-, kızlar, ben kızlarlayım.
Evet, güzel, sana kızlara çok selam.
Kızlara çok selamlar.
Sana bir şey attım Yücel. Onu görmedin mi? Onu ver dedim. Gördün mü? Sen e, bak sana bir şey attım.
Bakayım hemen kral.
Onu gö gö göre, koyabilirsen koy.
Aa.
Ben de selamlarımı söyleyeyim. Ben de sürpriz yapayım. Gecenin finalinde e, aşkla.
Tamam buyur, buyur ama ben görmedim bunu ya.
E, hemen e, kaç bir dakika, çok mu uzun sürüyor bunu yapmak?
Kral. Bunu, bunu bir dahaki yayında verelim mi birlikte?
Ben konuşayım biraz.
Bir saniye hemen bir bakayım ama. Tamam, sen konuş.
Yok, bir bak, sen bak. Ama bazı arkadaşlar da yazıyor, e, göremiyoruz, izleyemiyoruz diye. Enteresan.
Evet evet ben ben bugün ben ben bugün hata yapmışım kral.
YouTube Tanju Çolak.
Facebook'ta açmışım, YouTube'u açmayı e, hızlı girdik. E, orada unuttum. YouTube'a sonra, sonradan yükle, yükleyeceğiz programı. Doğru. Benden kaynaklı.
Öyle mi? Şu anda YouTube'da yok.
YouTube'da yokuz ama sonradan Arça'ya yükleteceğim. Ben Facebook'u açmışım, YouTube'u açtığımı düşünüyordum. Burada bir yayın hatası yaptım. E, o yüzden e, kusura bakmasın kimse.
Sağlık olsun.
Ben e,
Yok, yapılacak bir şey.
e, o yüzden yani gerçekten evet onlar da.
Hata olur olur. Hatamız olur Yücel. Hata insanlar, hata insanlar için. E, sorun yok. E, tabii bizi dünyanın her yerinden izliyorlar. E, inşallah onları da mutlu memnun ediyoruz. Amerika'dan çocuklarım, torunlarım izliyor. Bundan güzeli de yok. Annem izlemiş midir bilemiyorum ama uyumamışsa onu yanaklarından öpüyorum. Eka'ya çok selam söylüyorum.
Türkiye.
Evet, bu kanal e, bizim ailenin kanalı.
Burnundan çek elini. Türkiye.
Evet.
Türkiye.
Ne?
Türkiye.
Ne? Ne aşkım?
Bitti Türkiye mi?
Evet, güzel. Güzel, teşekkür ediyorum. Bak bak bak. Bak şuna bak.
Evet evet.
Şu cingöze bak. Ne oldu?
Evet o
Bitti mi? Bu kadar mı? Bu kadar mı?
evet bu kadar tekrarlayabiliriz.
Tekrar alalım. Tekrarla bir daha bakalım ne yapıyor. Bendeki uzun. Niye? on dört saniyeymiş pardon. Yap bakalım bir daha. Görelim onu. Evet.
Evet, niye vermedi şimdi? Bazen işte oluyor maalesef. Kral.
Olsun. Ee, bizim, bizim, bizim kızımızın güzelliği herhalde engelliyor <laughs> görüntüleri.
Ha.
Olsun. Tamam, bu kadar bile yeter. Ee, canım aşk az kaldı.
Yo, bir bakalım.
Az kaldı aşkım. on Temmuz'da yanındayım Evacım.
Türkiye. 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 Burnundan çek elini. Türkiye.
Bakar mısın şu? Şuna bak.
Türkiye.
Amerikalıyı bile Türk yaptı. Türkiye.
Bitti Türkiye mi?
Türkiye. <laughs> Ya yerim ben seni ya. Türkiye dediğini bilmiyordum ha Yücel.
Türkiye. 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 Burnundan çek elini. Türkiye. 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 Bitti Türkiye mi?
<laughs> Türkiye seslerini duyduk.
<laughs> Evet.
Aşkımsın, harikasın. Desteğin için teşekkür ediyoruz. Evet, bu akşamlık bu kadar. Tanju Çolak, Yücel Çolak kardeşler gereğini yaptı. Artık top sizde. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Selamlar.
Bizde kalın, Tanju Çolak T V'de kalın. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hoşça
Gol Tanju.
Kaleden sıyrıldı. Sert bir şut ve top ağlarda. Karşılaşmanın otuz dört dakikası.
Beşiktaş kazanmaya devam ediyor. Fenerbahçe on iki.
Kötü oynarken maç kazanmak çok önemli.